Programlama hataları çalışma esnasında oluşan beklenmedik durumlarda veya komutların hatalı kullanımlarından dolayı meydana gelir. PHP'de 3 ana türde hata bulunmakta. Bunlardan bir tanesi ölümcül hatalar, bir diğeri çalışma anı uyarıları ve bir diğeri de çalışma anı bildirimleri. Ölümcül hatalar betiğin çalışmasını tamamen durdurmaya sebep olur ve ekranda bir uyarı mesajı ile birlikte hatadan sonraki kısımlar hiçbir zaman çalışmayacaktır. Yani sistemin çalışmasını durduran hatalardır. Çalışma anı uyarıları betiğin çalışmasını etkilemezler ancak ekrana bir hata mesajı şeklinde çıktı olarak gönderilirler. Çalışma anı bildirimleri ise betikte bir hataya sebep olabilecek fakat betiğin normal çalışmasını engellemeyen sorunlarla karşılaşıldığında ortaya çıkar. Uyarılara çok benziyor. Ekrana yine bir hata mesajı verecektir. Yani bir bildirim koyacaktır ama sonrasında diğer kısımları çalıştırmaya devam edecektir. Burada iki ana kısım var. Bir tanesi hata kısmı, bir tanesi de uyarı ve bildirim kısmı. Hatalar sistemin çalışmasını etkiler ve engeller. Uyarılar, bildirimler ise sadece ekrana bir çıktı gönderir ve sonrasında programın işleyişi devam edecektir. Ölümcül hatalar programın çalışmasını durdurur ve ekrana bir hata mesajı gönderir. Ancak uyarı ve bildirimler programın çalışmasını durdurmazlar. PHP'nin varsayılan hata mesajlarının raporlanması ve ayarlanması error alt çizgi reporting fonksiyonuyla yapılır. Örneğin error alt çizgi reporting parantezi içerisinde 0 yazdığımızda tüm hata mesajları gizlenecektir. Error alt çizgi reporting ve parantezler içerisinde e alt çizgi all yazdığımızda tüm hata mesajlarımız ekrana çıktı olarak gönderilecektir. Yani gösterilecektir. Error alt çizgi reporting ve parantezler içerisinde -1 yazdığımız zaman da tıpkı e alt çizgi all'da olduğu gibi tüm hata mesajları ekrana gönderilecektir. Yani ekranımızda gösterilecektir. Ve son olarak da error alt çizgi reporting ve parantezler içerisinde birden fazla görüntülenecek olan mesaj bölümlerini yazabiliriz. Aralarına pipe yani boru simgesini koyarak. Örneğin bu kısımda ben tüm ölümcül hataları göstermesini istedim. Çalışma anı uyarılarını göstermesini istedim. Burada sadece e alt çizgi error yazabilirdik. Sadece çalışma anı uyarılarının gözükmesini istiyorsak e alt çizgi warning yazabilirdik. Veya sadece çalışma anı bildirimlerinin ekrana çıktı olarak gönderilmesini istiyorsak e alt çizgi notice de yazabilirdik. Ancak ben bu örneğimizde 3 hata tipinin de ekrana çıktı olarak gönderilmesini istedim. Şimdi bu hata mesajlarıyla ilgili bir uygulama yapalım. Dolar sayı 1 eşittir 10 ve dolar sayı 2 eşittir 0. Echo dolar sayı 1 slash yani bölü dolar sayı 2. Normal şartlarda sayı 1'i sayı 2'ye böldüğümüz zaman matematiğe göre 10'un 0'a bölümünden ve herhangi bir sayının 0'a bölümünden 0'a bölüm hatası oluşacaktır. Kodumu kaydettim ve tarayıcımı açıyorum.
Sayfamı yenilediğimde ekrana bir hata mesajının verdiğini görüyorsunuz. Ancak sonrasında sonucu da ekrana bildirim olarak veriyor. Yani burada bir bildirim kısmı var ki biz buna çalışma anı uyarısı diyoruz ve sonrasında programınızın çalışması devam ediyor. Tekrar koduma geri döndüm. Bu hata mesajının gizlenmesini istiyorsanız yukarıda belirtmiş olduğumuz error reportinglerden herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Ben tüm hata mesajlarının gizlenmesini istediğim için error reporting ve parantez içerisinde 0 yazdım. Kodumu kaydediyorum ve tekrar tarayıcımı açıyorum. Normal şartlarda ekrana bir uyarı mesajı verilirken sayfamı yenilediğimde error reporting 0 dediğimiz için, yani uyarı mesajlarını gizle dediğimiz için ekrana işlem sonucu belirsiz olarak bir çıktı gönderildi. Ancak az önceki uyarı mesajımız sistemden gizlenmiş oldu. PHP'de hataları yakalamak ve hata durumlarında başka bir işlem yürütmek için try catch ismi verilen bir yapıdan da faydalanabiliriz. Örneğin ekrandaki gibi sıfıra bölüm hatası gibi durumlarda try catch yapısı oldukça işimizi görecektir. Hatayı yakalayacak ve bizim istediğimiz şekilde yönlendirecektir. Try catch yapısı try ve süslü parantezler, sonrasında da catch, try süslü parantezler içerisine önce işlemimizi yazacağız. Az önceki yazmış olduğumuzu if not dolar sonuç eşittir dolar sayı 1 slash dolar sayı 2. Yani dolar sayı 1'i dolar sayı 2'ye böldüğüm zaman eğer bir sonuç çıkmıyorsa, ki onu sıfıra böldüğüm zaman herhangi bir sonuç çıkmıyor. Bu tarz durumlarda dedim ve süslü parantezlerimi açtım. Hatayı yakalıyoruz. Throw new exception ve parantezler içerisinde de hata oluştu yazabiliriz. Noktalı virgül koydum. Eğer hata yoksa, burası hata olduğu durumlarda çalışacaktır. Eğer hata yoksa yine try catch'in içerisinde, yani try'in süslü parantezi içerisinde işlemimizi yaptıralım. Echo dolar sayı 1 slash dolar sayı 2. Yani sayı 1'i sayı 2'ye bölecek. Şimdi try yapısını kurduk ancak henüz catch yapısını kurmadık. Catch yapısında da hatanın ekrana gönderimi veya başka bir işleme yönlendirilme kısmını yapabiliriz. Örneğin catch'in parantezleri içerisine exception yakalama işlemini yapacağız. Dolar E. Buraya dolar E yazmayıp dolar hata da yazabilirsiniz veya herhangi bir değişken ismi de verebilirsiniz. Yaygın kullanım dolar E. O yüzden ben de dolar E şeklinde yazdım. Ve içeride de bu hatayı ekrana yazdıralım. Echo dolar E eksi büyüktür simgelerini koydum. Get ve M'si büyük message. Buradaki dolar E değişkeni aslında bir sınıf oluşmuş oldu ve bunun içerisindeki getMessage fonksiyonunu kullandım. Yani ekrana oluşan hata mesajını çıktı olarak gönderdim. Veya bunun yerine doğrudan tüm alt mesajları görmek istiyorsanız print r ve parantez içerisinde de dolar E yazabilirsiniz.